Hoş geldin Deniz Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz siz.
<laughs> Keyifli keyifli sohbetler ediyordunuz. Kenardan izledim.
<laughs>
<laughs> Çok hoş yani.
Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun program.
Çok teşekkürler.
Çok mersi. Ayağınıza sağlık. İnşallah uğur getirsiniz ilk programın konu ve 90'lar.
Teşekkürler. Sağ olun inşallah.
En önemli şeyi konuşurken bugünlerde 90'lardan en önemli sanatçılardan birini ağırlıyoruz şu anda.
İnşallah. <laughs> Evet.
Bence öyle. Ben o dönemdeki en hızlı muhabirlerden birisi olarak o çıkış döneminde 93'te evet yani
Evet. Ya <laughs> öyle miydiniz? <laughs> Hı hı. Ben biraz onlardan uzak durduğum için <laughs> o tayfadan.
biliyorum o dönemde size ulaşmak evet bayağı durdunuz.
<laughs> Evet.
İlk röportajı bayağı bir sonra vermiştiniz yani.
Evet.
Bayağı bayağı sonra yani.
Olabilir. Olabilir. Yaparım öyle şeyler.
<laughs>
<laughs> Huyum kurusun.
Evet, Ya Senle Ya Hiç ile 93'te başladınız. Arkasından 94 Harun'la, sonra 96 öyle hızlı bir şekilde devam etti.
Evet. Evet.
O yıllar daha kimler yoktu ki? Tarkan, Mustafa Sandal, Serdar Ortaç, Ebru Gündeş.
Tabii 90'lar dediğiniz zaman şu anda müziğe damga vurmuş bütün sanatçıları sayabiliriz. Yani hepsi zaten bu 90 dediğimiz 90'da çıkan müziğe ilk adım atan arkadaşlarımızın başladığı yıllar. Kaliteli, güzel bir kitle vardı müzik adına. Onlar bu zamana kadar geldiler. Bu zamanda da halen aynı şekilde kaliteli müzikler yapabildikleri kadar, yani izin verildiği kadar yapılmaya çalışılıyor. Mihenk taşları oldular aslında. 90'lar şu anda yapılan müziklerin de mihenk taşı. Bir sürü kopyaları daha <laughs> eklersek, <laughs> kopya şarkıları da eklersek böyle bir mihenk taşı oldu 90'lar yani.
Peki şimdi kalitesiz mi?
Bence öyle yani, kalitesiz.
O yüzden mi geri döndünüz?
Ya evet, aslında şöyle bir şey var.
Duruma el koyayım. <laughs>
Ben de sıkıldım yani, ben de bir müzik dinleyicisiyim en başta. Gerçekten insan bir müddet sonra ne radyo dinlemek istiyor ne televizyon seyretmek istiyor. Şimdi bir de internet girdi 15-20 senedir hayatımızın içinde. Yani 10 senedir aktif olsa da internet, herkes artık internetten şarkı dinliyor. Ama bu kolay tüketicilik başladığı andan itibaren her şey kolaylaşmaya başladı. Müzik adına da her şey de kolaya kaçılmaya başladı. İnsanlar artık bir şeyle çok uğraşmak istemiyorlar. Nasıl olsa tutuyor, nasıl olsa yapılıyor, nasıl o da tuttu benimki de tutar, o da oldu bu da olur diye böyle bir zihniyetle maalesef pop müziği çok çıkmaz bir yola getirdiler. Şimdi burada tekrardan taşın altına elini koymak, ben kendi adıma koymak istiyorum açıkçası. Yeni şarkılarla, yeni tekrar bu piyasayı canlandıracak zaten benim düşüncemde 4-5 tane insan var.
Tekrardan arkalarından gidilebilecek diye düşündüğüm. O yüzden de önce besteci ve üretken bir insan olarak elimden geleni yapmaya çalışacağım ben bu sene. Yani bu seneden sonra daha doğrusu. Şimdi bu Best of'un bir fırtınası geçsin. Ondan sonra yeni albümle bunu elimden geldiğince yapmaya çalışacağım yani.
Bence herkes merak ediyor. Birileri sizinle beraberken mücadeleyi devam etti ve bugünlere kendini unutturmadan sizi de unutmadık. Hiç kimse unutmadı.
Hı hı, hı hı.
Sürekli ara sıra röportajlar. Fakat o son 10 yıl, 15 yıl ne oldu da kendinizi inzivaya çektiniz? Neye küstünüz ya da ne oldu?
Şimdi yok, küsmek falan değil. Sıkıldım yani.
Sıkıldınız.
Bu benim sanatçı olarak en doğal hakkım.
Tabii.
Çünkü sıkılmazsam zaten bunda bir arıza var. Çünkü ben 3 ayda bir, 5 ayda bir işte klipler çekip sürekli gündemde olma derdi falan. Bunlar beni aşan şeyler. Sevmiyorum da böyle bir şeyi. Ben bu mesleğe girerken de böyle bir şeyle girmedim. Böyle bir hevesle girmedim zaten. Benim amacım güzel müzik yapıp sürekli olarak dinlenmek, kalıcı bir şey yapmak. Kalıcı bir şey yapmak için de öyle hani şimdilerde genelde yapıldığı gibi kopya şarkılar yapıp da bu da tutuyormuş şöyle yapayım, bu da yapıyormuş böyle yapayım deyip sadece para kazanmak adına bu tarz şeylerin içine girmedim. Zaten öbür tarafta biraz önce de bahsettiğim gibi öyle magazinsel şeyleri de çok sevmediğim için yani kenarda bu işi iyi bir şekilde takip edip yaptım aslında.
O konuda zaten hiç yoksunuz.
Mesela ben 2006'da 2007'de çıkarttığım bir sürü hit var. 2011'de keza. Ama devamlı hit çıkarmak, hit şarkı çıkarmak, bir albüm yaptığınızda mutlaka birkaç hit çıkarmak zorundasınız yani. Bunu böyle sadece şarkı yapmak adına bir tane single yapayım da olsun bitsin durumuyla yapmak istemiyorum. Mesela bu Best of'tan sonra da yapacağım albümde yine 10-12 şarkıdan aşağı şarkı olmayacak yani. Böyle 3-4 şarkı çıkarmak istemiyorum yani.
Malum.
Best of 2 mi? Ay şahane.
Yok, Best of 2 zaten çıkacak.
3.
Hı hı.
Ben ondan sonraki yeni albümden bahsediyorum.
Best of yapma fikri nasıl oluştu peki?
Ya şöyle şimdi <clears throat> o kadar çok kalabalık bir ortamdayız ki müzik adına. Bu şarkıların da ortaya çıkıp yeni neslin bunlardan haberdar olması lazım. Çünkü çok ulaşacakları noktalarda değiller. Çok aktif olduğunuz zaman ulaşabilirler sadece. Onu biz aktifleştirmek adına böyle bir şey yapalım dedik. Yani bir best of yapalım. Genç nesil de bundan haberdar olsun. Bir duyguları şöyle bir yerine gelsin. Ondan sonra tekrardan çıkarız yeni albümümüzü dedik. Aslında ben yeni albüm çıkarmak istiyordum. İşte Polat Yağcı <laughs> dedi ki önce best of'u çıkaralım ne olur.
<laughs>
Zaten hepsini benden çok iyi biliyor şarkıların.
Evet.
Listeyi de o yaptı. Tamam dedim yani.
İyi ki de olmuş
Evet.
Hı.
gerçekten, özlemişiz. Bu arada her yerde sizi dinliyoruz.
Hı.
Güzel güzel oldu. Güzel oldu.
90'lara çok ciddi bir özlem var.
Ya işte 90'lar dediğimiz şey her şeye, yani şu dönemki bütün müziğin aslında altyapısı orada. Melodiler oradan alınma, her şey oradan alınma. Sadece altyapı değişik. İşte biz de mecbur kalıyoruz dinlemeye diyelim yani. Bir iki tane güzel bir şey çıkıyor, onun dışında hiç hoşlanmıyorum yani.
Bir röportaj.